Evet, sorumuzu şu şekilde ifade ediyoruz. 1'den 12'ye kadar numara verilmiş 12 öğrenci iki gruba ayrılıyor. Şöyle iki gruba ayırıyoruz. 1'den 12'ye kadar numaralar verilmiş. Gruplardaki öğrencilerin almış olduğu numaraların toplamları birbirine eşit. Bir kere 1'den 12'ye kadar olan sayıların toplamı nedir? 12 çarpı 13 bölü 2'dir. 12 ile 2 sadeleşir 6. 6 ile 13 çarptığım zaman 78 olur. Sayıların toplamları birbirine eşitse 78'i 2 ile bölecek olursak burada 39, burada da 39 olacaktır. Yani 1'den 12'ye kadar olan sayıları da şuraya yazalım. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. 6'şer kişi olarak da alacaklar bunlar. Evet, her biri 6 öğrenci olacak. Gruplarda numarası 5 ile bölünebilen bir öğrenci bulunmaktadır. Gruplarda numarası 5 ile bölünebilen. 5 ile bölünebilen bir 5 bir de 10 vardır arkadaşlar. O zaman burada bir tanesinde 5, bir tanesinde 10 olmak zorundadır. Bunu söylüyoruz. Buna göre 3 numaralı öğrencinin bulunduğu grupta 3 ile bölünebilen numaraların toplamı nedir? 5 ile 10'u çıkarttığımız zaman, evet, burada 5'i çıkarttığımız zaman demek ki 5 haricinde 39'dan 5'i çıkartırsak geri kalan sayıların toplamı 34 olacak. 10'u çıkartırsak geri kalan sayıların toplamı da 29 olacaktır. Peki 5 ve 10'u çıkarttığımız zaman nasıl? Geriye de 5 tane sayı kalacak burada. Çünkü 6 sayıdan 5'i kullandığımıza göre 5 tane burada. 29 bir tane sayı 10'u kullandığımız için burada da 5 tane sayı olacak. O zaman 5 tane sayının toplamı 34. Burada da 5 tane sayının toplamı 29 olacak. Peki 5 tane sayının toplamı nasıl 29 olur? Bunu ifade etmeye çalışacağız. Evet, 29 olabilmesi için 1, 2, 3, 4, şu 5 taneyi seçecek olursak 10, 13, 15, 16 olacaktır. Evet, bu şekilde 16 olacaktır. 29 olamayacak bu durumda. 29 olması için büyüklerden seçelim. 12, 11 daha 23. 3 tane daha sayı seçmemiz lazım. 3 tane sayının toplamı da 6 olması lazım. O zaman 1, 2, 3'ü seçeceğiz. Yani buraya 1, 2, 3'ü ve 11, 12'yi seçecek olursak bakalım 29 olacak mı? 12, 11 daha 23, 26, 28, 29 oldu. 1, 2, 3, 11, 12'yi seçecek olursak geri kalan sayılarda 4, 6, 7, 8, 9. Buraya da 4, 6, 7, 8 ve 9'u seçeceğiz. Buna göre 3 numaralı öğrencinin bulunduğu, 3 numaralı öğrencinin bulunduğu grup budur. Grupta 3 ile bölünebilen numaraların toplamı kaçtır? Evet, 3 ile bölünebilen numaralar 3 ve 12'dir. Başka numara yoktur. Bunların da toplamı 12 artı 3'ten 15'tir diyeceğiz. Cevabımız C şıkkıdır.